Beni artık sen bile bulamazsın. Neredesin dilruba? Hangi soğuk şehrin, hangi buz kesen sokağındasın? Neredesin dilruba? Hem bu kadar yüreğimin derinliklerinde olup hem bu kadar uzak. Nasıl beceriyorsun bunu? Sen de sıcak odanın duvarlarına bakarken üşüyor musun bensizlikten? Yüzümü sana dönüp bağıra bağıra sana sesleniyorum. Kelimelerim görünmeyen o soğuk duvarlara çarpıp avuçlarıma dökülüyor. Neredesin dilruba? Kovulduğum hangi cennetten izliyorsun beni? Üzülüyor musun gerçekten bensizliğe? Üzülme. Uzağında değilim. Hüzünlü gözlerinde biriken sevinç gözyaşlarındayım. Kayboldum dilruba. Sensizlikle tanıştığım günden beri büyük bir kaybım ben. Seni arayan, kokunu takip eden, gözlerinin renk tonlarındaki her şeye seni soran bir kayıp. Şimdi sen söyle dilruba, neredesin? Hangi yarım kalmış cümlenin içinde unuttum seni? Hangi şehrin hangi sokağındasın? Çıksam sokağa, cehennem sıcaklarına ve soğuklarına aldırmadan adını söylesem, elma dersem çıkar mısın gerçekten? Hadi bak bağırıyorum en çocuksu, en saf duygularımla. Elma. Alacağın olsun dilruba. Yetim bıraktın kelimelerimi bak. Hadi bana acımadın, onlara da mı acımadın? En derinlerindeyken yüreğimin, söyleyemediğim sözlerime sığdırdım seni. Elma, elma dedim dilruba, sen yine de çıkmadın. Neredesin dilruba? Gelme dilruba, gelme. Artık elma desem de çıkma. Kayboldum sensizliğin sokaklarında. Beni artık sen bile bulamazsın. Seni içimde bırakıp terk ediyorum kendimi.